Ne kadar kıymetli bediniz varmış oğlum sizin. Ne kadar kıymetli bediniz varmış lan. Ben bir dakika, ben nasıl karşı koyamıyorum ki buna? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hypixel Bedwars'a efsane iki yeni eşya gelmiş. Onları deneyelim. Hadi bakalım, let's go. Çok troll eşyalar. Eşyalarımız şunlar. Bakalım ben gösterelim. Şurada bir tane kar topu atan, hızlı hızlı kar topu atan Snowman. Bir de rakibin canını yarıya indiren, tek vuruşta yarıya indiren bir ok. Bunları oynamıştık hatırlarsanız. Bu eşyaları kullanmıştık hatırlarsanız ama görünce gene dayanamadım. Dedim ki gireyim bir kullanayım şu eşyaları. İzleyicilerimiz de bir like atsın, bir abone olsun, bir bildirimleri açsın hemen hızlı hızlı. Ben buraya nasıl blok koyamadım ya? Hemen like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın hızlı hızlı kardeşim. Çünkü neden mi biliyor musun arkadaşlar? Bilgisayar başındaki arkadaşım tıklayarak şöyle bir mouse'una like'ını atarsa, telefon başındaki kardeşim like'ını atarsa, ondan sonra ne olur? Ne olur? Ne olur? Ne olur? Bir dakika düşünelim, ne olur? Ne olur? Yorumlara da mesela Erşen abi düşme yazarsan, şifrede bu olursa, yorumlara bu şifreyi de yazarsan ne olur? Hemen söyleyeyim. Videomuz önerilenlere çıkar kardeşim. Önerilir, algoritma tarafından öne çıkarılır. Ben de böyle daha fazla troll yapmaya devam ederim. <laughs> Ne oldu bana en başta ya öyle? Yani ben iki defa düşmüşüm falan. Hiç problem değil yani. Ne olacak ki? Ne olacak ki yani? Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi. Müthiş. Şöyle bir gelelim. Bunu açalım şunu bir. Şöyle bir gelelim, alalım seni. Yes, yes. Gel bakayım şöyle bir. 11 tane gold'u buradan alırım. Üstüne üstlük gelirim, buradan da şunu alırım. Şunu, şunu, şunu. İşte bu. Bir de bunu üstüne de gel, bunları al. Oh be. Sonunda devam edebileceğiz. Sonunda devam edebileceğiz kardeşim. Ben almadım, o almadı. Sarı gelmiş, almış olabilir mi de? Oraya bir tane destek bloğu falan koyulur yani. En azından bir... Neyse biz buraları toplayalım ama yeşil de merkeze gelmiş mi? Yok, sarı gelmiş. Sarı bir yeşili çıldırttı orada bir. Aldı bir şeylerini, bütün malzemelerini falan filan. Sarı yeşili çıldırttı, kafayı yedirtti. Biz de buradan maviye doğru gidelim de bari aç kalmayalım arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet. Çünkü sarı geliyor bize doğru. <laughs> Sarının geliş pek de böyle bir hayra alamet değil yani. Vazgeçtim, atmayacağım ateş topunu kardeşim. Ateş topunu atmayacağım, vazgeçtim. Uğraşın o zaman sarıyla. Aldın mı başına belayı? <laughs> Ha, mavi gelmiş bizim buraları toplamış galiba. Koyu mavi yaşıyor mu? Yok oğlum. Madem o kadar iyi malzeme topladın, neden öyle hemen bayıldın ya? Sarı kardeşimiz de bize doğru gelmeyi planlıyor. Ufaktan böyle bu plan içerisinde. O plan programını yapmış kardeşim benim. Helal hoş olsun be. Yapar tabii kardeşim, programını yapar. Bana gelir. Hemen dalmayı planlar kardeşim benim, gel. Hiç yakışmadı senin gibi müthiş bir oyuncuya, hiç yakışmadı. Sen mükemmel bir oyuncusun çünkü kendine gel. Sen müthiş bir oyuncusun, mükemmel bir oyuncusun, kendine gel. Sen neden böyle yaptın bize ya? Sen müthiş mükemmel bir oyuncusun, kendine gel. Lütfen please kendine gel.
Kendine gelir misin lütfen? Kendine gel be adam. Yay. İşte hemen buradan hemen kıralım şunu. Aa evet, kırabildik mi? Kırdık. Müthiş. Bir durur musun? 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 Tamam dur. Durdun ya. Tamam zaten durdun. Sorun yok. Kırmızı kardeş benim kalbimi kırdı yalnız. Ben orada giderken bana geldi ateş topu attı. Bir dakika. Bu malzemeyi topladı ya. Dönecek ya şimdi. Ben bunu ateş topuyla bir uçan depik saldırısı yapar mıyım? Pustuğu yere bakar mısın? İyi vuruyorsun. İyi vuruyorsun. İyi vuruyorsun. Güzel vuruyorsun. Helal olsun sana. Helal olsun sana kardeşim. İyisin. İyisin. Aferin sana. O zaman biz de daha iyi olalım. Daha iyi olalım kardeşim. Şu mavi kardeşimizin olduğu yerden kırmızı kardeşimize doğru gidelim. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor kardeşim bak. Evet, oyundan çıkma sakın, tamam mı? <laughs> Çok fena geleceğim sana. Çok fena geleceğim. Öyle durduk yerde bana ateş topu atman beni birazcık sinirlendirdi. Tabi. Çok çok sinirliyim bakın. Kaşlarıma bak. <laughs> Çok sinirliyim şu anda. İnanılmaz sinirliyim ya. Öyle böyle değil. Müthiş bir sinir. Üf. Fena ya. Çıldırdım. Oraya kuleden mi bekliyorsun? Kulede ne yapıyorsun ya? Vay. Golem mi lan o? Golem mi lan o? Golem abi. <laughs> Golem abimi de gönderdim. Arkadaşıyla beraber Golem abimi de gönderdim. Şöyle bir tane atayım bundan içeriye doğru da. Sen bir spawn ol. Ben koruma dördüm kenke. Abi Hypixel'de de ne vuruyorum ya. Hypixel'de de ne vuruyorum ya kardeşim. Kaç kill? 9-10 kill aldık ha. Ne spawn protection'mış ya. Kaç? 10 kill 3 bed. Ya ben troll eşyayı kullanacaktım. Onları bana kullandırmadılar. Çünkü kendi derdime düştüm birazcık da. Olmadı. Ben videoya giriş yaparken şöyle troll eşya gelmiş, böyle kardan adam gelmiş, böyle yay gelmiş falan filan, onları kullanacağız. Vaadiyle videoya başlayıp hiçbirini satın bile almadım daha. <laughs> Ama rakiplerim iyiydi ya. Pek fazla fırsat vermediler ki. O yüzden buraları kaplıyoruz. Erşen abi sen Hypixel'de bed kaplıyorsun ya. Korkuyor musun Erşen abi? Hypixel'de oyuncular bir tık iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bir tık iyiler. O yüzden biz de bir bedimizi yünle falan filan bir kapatıyoruz. Gel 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 gel. Canımsın. Gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Tamamdır. Düz gel. Sağdan gel. Soldan gel. Evet, düz gel. Düz düz. Dümdüz gel böyle. Dümdüz gel. Şöyle bir yükselelim. Yükselelim, yükselelim, yükselelim. Yükselelim, yükselelim. Şöyle bir gelelim, şöyle bir gelelim. Aşağı doğru gönderdik mi? Gönderdik mi?
Oy. Ay. Ay benim hareketlere bak. Eve doğru gideriz. Evet, merkez bizim evimiz arkadaşlar. Eve doğru gideriz. Şunları ben bir alayım iki tane. Heal pool falan açsam mı acaba kendi base'imde ya? Dönene kadar herhalde daha da fazla diamond çıkar diye düşünüyorum. 12 tane alınca ben. Pekala, kim gelmiş bana o zaman? Pembe mi gelmiş bana? Şuradan ben de sana gitsem nasıl olur? Bence iyi olur ha. Bak hele pembeli. Aa, ne kadar da iyi oldu ya. Yes. Şimdi bizim buradan bir koruma 2 yapılır. Sonra buradan gelip Diamond Set alınır. Ender Pearl alınır. İksir alınır. Ondan sonra altın elma da alınır. Ve bir tane de ateş topu alınır. Gıcıklığına. Ya pembe team de elendi. Clean up yediler. Clean up yediler. Clean up, clean up. Evet, mavi takımı gidip kırmamız lazım arkadaşlar. Şakasız şu mavi takımı gidelim bir kıralım arkadaşlar ya. Maviye geliyor o sarı kardeşim. Oo, sarı kardeşim maviyi alır. Sarı kardeşim maviyi alır. Güzel, helal. Helal sarı kardeşim benim. Sarı kardeşim aşağı atladı. <laughs> Bu ne, bu strateji mi kanki? Bu nerenin taktiği ya bu? Bu kimin nerenin taktiği kankam bu? Ya benim bu taktik karşısında şu an gözlerim yaşardı ya. Ne kadar kıymetli bedeniz varmış oğlum sizin. Ne kadar kıymetli bedeniz varmış lan. Ben bir dakika, ben nasıl karşı koyamıyorum ki buna? Ben nasıl karşı koyamıyorum ki buna abi? Bu nereden vurdu ki bana yani? Çok uzaktan vurmadı mı ya? Pingimizden dolayı öyle gözüküyor, eyvallah da. Senin için açıyorum bedi. Mavi senin için açtım bedi. Hadi be oğlum, helal be. Mavi nasıl yaptın ya? Bu herif normal vurmuyor ha bu arada. <laughs> Çok uzaktan vurdu ya bana. Paramparça etti vallahi. Hoppa, geldim şuraya. Geldim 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 geldim. Güle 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 güle. Hayır, tuttur oğlum şuraya ya. Bu ne bu? Bu ne bu ya? Bu kim ya bu? Yeryüzüne düşmüş son Bedwars tanesi falan mısın oğlum sen? Ne la bu? Yes, bana mı geliyorsun? Ah, gelin gelin. Gelin zaten ya. Hep bana gelin. Hep hep hep. Hep bana gelin. Burası benim base'im gerçi lan. Tamamdır. İyi, kendi base'ime döndüm sonra. Kendi yuvama döndüm. Ya tabii herif 3, 5, 5, 10, 20 pingle falan oynuyor. Yani o yüzden adamı anlıyorum yani. İyi vurmasını gayet net bir şekilde anlıyorum. Ama bu neydi o abi? Gerçekten iyi vurdu yani. Sağlam vurdu. Yamulduk, kafamızı gözümüzü deliyordu az kalsın. Ben bir koruma üçümü yaparım. Sen görünmezliksin. Sen görünmezsin sen. Sen görünmez oldun ki sen. Sen görünmezsin ki sen. Sen görünmezsin. Ben seni bilmiyor mu? Biliyorum. Biliyorum da yani. Görünmez olsan ne olacak? Olmasan ne olacak?
Dostlarım, vallahi son adamla kaldık. Yine bir telaş. Alamadık kültürel eşyaları. Rakipler çok sağlamdı. Yapamadık. Ama olsun, iki tane sağlam oyun izlemiş olduk. Arkasına blok mu koyacak? <laughs> Kendisini sektirdi. Kendisini sektirdi. Mükemmel ya. Harika taktik. Bunu ilk defa görüyorum ha. Şş. Bunu ilk defa görüyorum ha. Alo. Hey. Good game. Ha bak bu da good, good game falan diyor. Güzel. O arkadaş da izlemiş bizi. Güzel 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 güzel. Ben onun statsını merak ediyorum aslında. Kimmiş, nedir, ne değildir. Statsına falan bakıyoruz şimdi arkadaşımızın. Bed Wars'ta yok, o kadar da fazla win'i falan yokmuş ama iyi vuruyordu. <laughs> Bir vurdu yamuldum gerçekten. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Görüşürüz ve bay bay. Eyvallah.